Koçero başladık mı?
Koçero başladık. Nasıl bir haftaydı?
Abi nasılsın, iyisin?
İyiyiz abi. Sen nasılsın? İyi misin?
Eyvallah iyiyim. İyi haftaydı abi.
Sanki güzel bir haftaydı değil mi? Yani defans, ya önerdiğimiz oyuncuların neredeyse hepsi tuttu gibi bir şey abi. Yani Larin'i de alsaydık tulum çıkartacaktık. Defanslar tuttu.
Aynen abi.
Orta sahada Max Gradel'ler, Maxim'ler tuttu. Forvet'te Bupenza'lar, Rodega. Şimdi Rodega geldi aklıma.
Ekuban. Abi Rodega ama geldi ama yedekten şeye geldi.
Neyse unutalım hemen. Aynen. Çıktı Allah'tan da.
Yedi çıktı aynen. Güzel güzel.
Yani güzel bir haftaydı değil mi? Yani
100 puan üstü yine güzel bir kadro kurduk. İnşallah bu hafta da kurarız Koçero. Ne dersin? Yapar mıyız bu hafta da bir şeyler?
Larin de olsaydı belki benzine uzanırdık abi ama Larin olmadı tabii. Yani çok düşündük biz Larin'i.
Olmadı o artık.
Değil mi? İlk 11 garantisi yoktu.
Hı hı.
Ne bileyim. Gezal, Mensah birileri kesebilirdi onu diye.
Ya yapıyor bunu. İlk geldiği sene de bir Sivas maçında hiç olmayacak bir hat-trick yapmıştı. Bu sefer de 4 gol bir asistle Po Sosyal Lig tarihinin son 3 senesine damga vuran ikinci oyuncu oldu. Birincisi yani aynı seviyede Kandeas vardı. 3 gol 2 asistle 30 puan almıştı. Sarı kart gördüğü için 31 puanı kaçırdı. Şimdi de aynı 30 puan alan 4 gol 1 asistle Larin oldu. Beşiktaş Djalma Campos 28'de kalmıştı abi.
Djalma Campos kaçtı Koşero? Geçen sene. 28 miydi? Eyvallah.
Aynen 3 gol 1 asist olması lazım Djalma Campos. Hatta 2 golde şimdi Beşiktaş'tan Wellington yapmıştı. 2 gol 3 asist de Rize deplasmanında Adem Ljajic yapmıştı. Tabii Jahovic'i unutmak 4 gol atan yine aynı şekilde.
Ljajic yapmıştı doğru.
Bu arada bunu da söyleyelim. Beşiktaş tarihinde 4 gol atan Ali Gültiken'den sonra ikinci oyuncuymuş. 89 yılı Adana Demirspor'a
10-0'lık maçta 4'e atan Ali miydi orada?
Ali, evet abi.
4. Metin Ali Feyyaz 4.
3 Metin, 3 Feyyaz, 3 4 tane de Ali atmıştı.
Ha, eyvallah.
Yani 89 2020 yani 31 sene sonra Larin de evet, bir Kanadalı olarak Beşiktaş tarihine geçti.
4 gol atan bir oyuncu oldu. Vay be.
İlginç bir şey hafta oldu.
Ali Gültiken de Bakırköylüydü biliyorsun. Yüce Spor'dan yetişme bizim buradan.
Evet, gömlekçi.
Aynen.
O zaman abi
Koşero iyi, aynen. İnşallah bu hafta da aynı güzel tercihleri sürdürürüz abi.
başlayalım. 18.
Hemen başlayalım.
hafta Asist analiz ekranlarından bu inanılmaz güzel benzine uzanacak, hatta telefon getirecek güzel videomuza başlayalım.
Aynen.
Buyur Koçero.
Hemen başlıyoruz. Kaleciden. Tabii ki ilk akla gelen isim burada Marafona. 7 clean sheet'le Münir'le beraber en çok maçta kalesini gole kapatan kaleci Marafona. Aynı zamanda Sosyal Lig'in en yüksek puanlı kalecisi. Kasımpaşa rakip. Kasımpaşa'da oynadığı son 4 maçın 3'ünde gol atmayı başaramamış durumda.
Bu akşam penaltı kurtardı. Maçın sonunda rövaşataya kalktı. Yani daha ne yapsın diyeceğim bu adam. Dolayısıyla kadrolarımıza alıyoruz Marafona'yı. İkinci ismimiz Ersin. Yani kabul, Hatay zor bir deplasman. Çok formda. Bu Pensa faktörü var. Ama Ersin de 5 maçtır kalesini gole kapıyor. Yani çok büyük bir başarı gösteriyor şu an. Yani bu form durumundayken almamak artık ayıp olur açıkçası diye düşündük. Ama tabii
Kabul ediyorum Koçero ama tabii ya bu Penze'yi de böylece karşına almış oluyorsun. Gol kralı yani sonuçta.
o da var aynen.
Ya Hatay ağır taştır.
Yani bakalım abi. <laughs> Aynen. İki yiğitten kim kazanacak falan diyormuşum. Ya tabii burada alternatif olarak Okan Koşuk'u da düşünebiliriz. Yani üçüncü isim olarak da bizim aklımıza o geldi. Çünkü Stancu ve Sio yok. Dolayısıyla kuvvetli bir clean sheet adayı aynı zamanda Okan da. Hemen defanslara geçelim abi.
Ama tabii Fatih Terim rotasyon yapmazsa tabii gidip de Fatih Öztürk'ü de oynatabilir.
Ha, tabii evet yani haklısın. Evet, bu tip durumlardan sonra radikal kararları var dediğin gibi. Yani orada takip etmek lazım. Bir sonraki ismimiz burada Morozcuk. Şu an bir penaltı alması var ve bir asisti var. Gençlerbirliği maçında aslında onu tabii maç kolik vermedi de transfer mark verdi. Ama Beşiktaş maçı istatistikleri çok iyiydi. Yani 6 yedikleri halde abi hatırlarsın 3 tane şut attı.
Evet evet.
Biri de kalenin üstüne evet yaladı.
2-3 tane. Evet.
3 tane key pası var. WhoScored'dan baktım. 8 tane de orta yapmış. Ve ya bu tabii burada Melnak da düşünülebilir. Melnak'ın sonuçta asist istatistiği daha iyi ama genel olarak orta şut ve kilit pas istatistiklerinde Morozyuk daha önde. Bir de tabii korner ve serbest vuruşları kullanmak gibi bir artısı söz konusu. Direkt kaleye serbest vuruş kullanabiliyor. Yani ikisi de alınabilir ama biz tercihi Morozyuk'tan yana yaptık. Buyur abi araya.
Bir ekleme yapayım koçum. Tabii rakibin Denizli olması da burada önemli. Şu yüzden ya Denizli'nin gerçekten çok fazla sakatı var. Gerçekten çok zor durumda. En sonunda futbolcusu Recep Niyaz isyan etti. Futbolcu paraları ödenmiyor diye. Başkan istifa sinyali verdi. Bir yönetici de istifa etti. Bununla birlikte Yalçın Koşukavak da transfer istedi. Yani Denizli yerel gazetelerinde okudum. Biraz çalkantılı durumda. Rize 6 tane gol yemiş Rize, Antalya'nın yaptığı gibi. Antalya'da 6 tane yemişti, sonra Galatasaray'a karşı çok kapanarak oynamıştı.
Aynen.
Rize de gol yemeden bu maçı tamamlayabilir. Denizli bu kadar karışıkken ekstra 5 oyuncu da FIFA'ya, UEFA'ya galiba şikayet etmiş. Federasyonun paralarını alamıyoruz diye Denizli Spor'dan.
Eyvallah abi.
Buyur abi, devam.
Bu biraz yani 6-0 efekt gibi oldu gerçekten. Hatay'da aynı şey olmuştu. Hatay'da Alanya'dan yedikten sonra bir sonraki hafta gol yemedi. Antalya'da aynen.
Kemerleri sıkıyorlar hemen.
Hatırlarsın sizin takım Leeds maçından sonra yememişti.
<laughs> Evet, Leeds.
<laughs> Elazığ'dan mı artık bilmiyorum ki.
Biz mesela Liverpool 8 yedikten sonra şey yapmıştık.
Hiç yemedik aynen.
8 maç gol yemedik.
Hatırlarsın Leeds maçından sonra Şorum mu hiç gülmedi bir daha falan yani. O gülmeler oraya abi.
Evet. Pascal Nouma ne Danny Mills'e vurmamıştı mesela ondan sonra hiç bize.
Vallahi alternatif şeylerden gidelim abi o zaman.
Buyur abi.
Denizli muhtemelen yine bizi yatırabilir. Yani
Rodallega'nın golü var.
evinde favori çıktı. Yani 500. maçı yine sosyallikçileri yatırdı. Ama normal şartlar altında biz Çaykur Rize'nin temkinli oynayacağını düşünüyoruz. Şaka bir yana. Ve yani böyle belki bir 1-0'lık falan bir galibiyet olabilir diye düşünüyoruz.
Haklısın abi.
Bir sonraki ismimiz Balkovic. Çok formda bir isim. Son 2 hafta 2 golü var. Yani sezon boyunca bir de asisti mevcut. Direkt kaleye serbest vuruş kullandığı için yani biz zaten hatırlarsın 1-2 kere daha asist analizi ekranlarında tercih etmiştik, önermiştik.
Kasımpaşa maçında.
Ama o haftalarda katkısı getirdi.
Stoperler iş yapmıştı.
Aynen.
Zikonovic'le Roko iş yapmıştı.
Doğru diyorsun. Yani belki bu hafta artık sırası gelmiştir. Yani kornerleri kullanıyor. Kaleye direkt frikikleri kullanıyor. Yani bu hafta bir beklenti.
Orta yapıyor, gol oluyor. Mesela geçen haftaki gibi.
Bir çekiyor, boş çekiyor. Aynen.
<laughs>
Abi bir sonraki ismimiz Kolker. Yani burada tabii Sosyal Lig'in en çok puanı olan defansı. Belki eskisi kadar çok hücum katkısı vermiyor ama clean sheet'in muhtemel olduğu bir maç diye düşünüyoruz. Kasımpaşa Marafona'dan bahsederken de konuşmuştum. Son 4 maçta 3 kere gol atamamış. Yani belki yine öyle bir durumla karşılaşabiliriz. Son ismimiz de Vida. Vida'yı alıyoruz çünkü bazı anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Aynen. Vida. Vida dayı. Hatırlıyorsun sen öyle diyordun.
Bir de dayım.
Mandzukic de getirmiş Beşiktaş'a en iyi arkadaşını. Dolayısıyla onun da morali olacak falan diyormuş.
Aynen. O da arkadaş.
<laughs>
Aynen. Hırvat. Şey var, kim 500 bin isterdi kravat var ya Hırvatlar.
Ha, oradan geliyor aynen.
Oradan evet.
Vallahi abi son 5 maç 10 puan ortalaması yakalamış.
Koçero
Ceza sahası içinde etkili zaten. Yani gol bulursa da hiç sürpriz olmaz yani Vida. Yani genel olarak böyle abi. Skubic de olabilir. Çok formda bir isim. Yani belki uzun yıllardır en iyi sezonlarından birini yaşıyor. Son 2 haftada asist yapıyor. Toplamda 2 gol 4 asist. Yani neredeyse rakip ceza alanının içinde oynuyor. Ya Galatasaray defansından belki biri olabilir. Konuşmuştuk sen de. Yani tabii bilmiyorum. Burada Saraç kötü durumda.
Donk mesela.
Ya Donk, Lines gibi böyle garanti adamlar belki kesilmeyecek adam.
Marka garanti. Eyvallah.
Aynen. Genel olarak abi kalecilerimiz ve defanslarımız bu şekilde Koçero.
Abi bir iki ekleme yapayım hemen defanslara.
Tabii.
Böyle bir iki cümle kurayım. Karagümrük defansını alma sebebi bu ligin yazılı olmayan kurallarından bir tanesi. Büyük takımı yendikten sonra bir sonraki hafta çuvallamak. O da Konyaspor'a sanki öyle bir şey denk gelecek gibi.
Eyvallah, aynen.
Çok da sakatı var Konyaspor'un. Uğur Demirok da artık sonradan girip penaltı atmayacak. Bu belli oldu çünkü bugün sözleşmesi oldu.
Vay be.
Yani
Üzüldük yani. Ama bir taraftan da sen de demişsin ya ya en azından belki ilk 11 oyuncağı bir takıma ve direkt penaltıcı olacağı bir takıma gider.
evet.
Bizim için bir artı olur.
Aynen öyle.
Abi kim kaldı ki?
Daha
Direkt penaltıcı olan şu Alpaslan Da atıp atmadığı belli değil, değil mi?
Vallahi Alparslan sakat,
Mesut Şaydemel'den bekliyorduk. Ondan bir şey gelmedi.
o da olmadı. Abi bir tek işte Uğur Demirok'la Alparslan herhalde kalacak.
Kalmadı. Aynen.
Yani giderse Uğur Demirok. İkinci ekleyebileceğim Kolkır da deplasmanlarda yeniliyor. Kendi sahasında devamlı kazanıyor Alanya. Bu adamın bu sene henüz asisti yok galiba. Pardon, bir asisti var ama geçen sene 5
Geçen sene çok asisti vardı. Aynen.
asistle Avrupa'da hatta ilk 3'teydi asist yapan stoperler arasında. Kolkır da düşünülebilir. Yani Alanya kendi sahasında hele Kasımpaşa gibi bir rakibi yenecektir diye düşünüyoruz. Abi orta sahalara geçelim hızlı. Orta sahamızda Pelkas'la başladım. Bugünün yani Alanyaspor'u mağlup eden kadronun o galibiyetin mimarlarından bir tanesi. Neden? Geçen haftanın da öyle. Çünkü son 3 maçta 2 gol bir asistle oynuyor. Çünkü 10 numarada istediği yeri de buldu. Kanatta değil. O 10 numarada çok verimli olmaya başladı. Toplamda 3 gol 3 asisti var. Bu her şeyden ziyade Fenerbahçe'nin 10 numarasının fiyatının çok uygun olması aslında. Bu benzin alamama durumları, işte sıkışık fikstürden dolayı azalan bütçelerin bütçe dostu, budget saver dediğimiz yurt dışında bir oyuncu.
6,5 milyon.
6.5'a Pelkas kesinlikle tercih edilir. Sosa da düşmüşken o hücum ya da orta sahada kimin oynayacağı belli olmazken garanti bir tercih Pelkas.
Abi bu arada araya giriyorum ama Sosa kaç hafta yok abi?
Tabii tabii gir abi.
Real Fave'de var bende de o yüzden yani. <laughs> Herkes kendine yontuyor şu an.
Abi Sosa'daki bence
Ya da bir daha yani artık şey mi? Sakatlığın haricinde başka bir durum mu?
abi,
Yani formsuzluk mu?
bence başka bir durum yani. Sosa şöyle bir şey okumuşum yani Sosa o takımın her şeyi olmak istiyor.
Ha, eyvallah.
Çünkü Beşiktaş'ta tam o kadar değildi ama neredeyse öyleydi. Hani bir ağırlığı vardı. Trabzon'da gerçek bir liderdi. Fenerbahçe'de o ortamı bulamadı. Yani onu da gidip alan bir adam değil. Yani ben liderim. Her topu ben. Öyle de bir adam değil. Ona verilmesini bekliyor herhalde o liderliğin. Ona da verilmedi.
Eyvallah.
Herhalde ben sakatlıkla alakalı olduğunu düşünmüyorum.
O zaman yavaş yavaş radarlarımızdan çıkacak herhalde yani.
Yani radardan da gönülden de Fenerbahçe taraftarının içinde gönülden de çıkacak gibi duruyor Sosa. Biz fantezi futbol tarafına geçtik mi Pelkas bizim için çok daha güvenli liman. Bir sonraki adamımız Max Gradel. 5. golünü attı. Bir asisti ve bir penaltı alması da var bunun yanında. Gaziantep 4 tane sakat açıkladı. İlk 11 oyuncusu Diko, Kanabıyık ve Maxim. Mirallas dönecek ama Tosca ve Junior Moraes de cezalı. Yani gerçekten galiba bir de üstüne Şumidika da hatta cezalı.
5 adam etti abi. Sarı kart gördü.
O da kenarda olmayacak. Yani Şumidika kırmızı kart gördüğü için değil abi. 4 sarı karta ulaştığı için <laughs> cezalı.
Çok ilginç ya.
Ya bir teknik direktörün 4 sarı kartı.
Onlar için de geçerli mi o? Vay be.
Abi gerçekten böyle.
Geçerli.
Yani ceza sınırındaydı. Bu bir sarı kart daha gördü. 4. sarı kartını gördü. Yani ne bileyim görmedi. Daha 4 sarı karta ulaşmayan futbolcular varken bu adam kırmızı kart da görmüştü bu sezon.
Komik ya.
Yani çok seviyor öyle o şey yapmayı.
Maçtan sonra da oynadı falan, gördüm mü bilmiyorum.
Oynadı. Ayranla basın toplantısında çok Yani renkli bir kişilik. Başarılı da. Yani başarılı olduğu müddetçe bunlar hiç göze batmaz. Hatta sevimli bile gelir de bir böyle takıldım 3-4 maç. Vallahi tefe koyarlar. Haberi yok. <laughs> Burası Türkiye. Abi Max Gradel o yüzden Sivas'tan tercih edilir. Gaziantep bu kadar eksikken. Son iki maçında bu arada 2 gol, 1 asist ve 1 penaltı almasında söyleyelim. Bir başka adamımız Endao. Alassane Endao. Endao 4 gol 3 asisti var. Karagümrük. Demin dediğim Balkovic için olan şeyler aynı takım arkadaşı. Önünde oynuyor. Endao için de geçerli. Yani Konyaspor Galatasaray'ı 4 attı. Bir süre galibiyet alamayabilir. Öyle düşünüyoruz. Tabii ki bunun bir garantisi yok ama mesela hemen örnek Karagümrük bu hafta karşılaştıkları takım. En son Galatasaray'ı yenmişlerdi. 4 haftadır bir tane beraberlikleri var. <laughs> Yani devamlı kaybediyorlar 4 hafta önce. Onlar da artık herhalde Konyaspor galibiyetiyle aşacaklar bu büyük takımı yenmenin süregelen şeyini, na galip serisini. Bir başka adamımız Visca.
Bir daha bir çok gol kaçırıyor dedin ya, yani harbi adam çok gol kaçırıyor yani.
Edin Visca'yı anlatmak
Elbet bir hafta birden patlayacak yani.
kaçırıyor. Yani 2 golle patlamıştı bir hafta. Bu haftalardan bir tanesi de bu hafta olabilir. Bu arada Konyaspor'un özellikle büyükleri böyle 4 atarak yenmesinin sebebi öne çıkan büyük takım savunmalarının arkasına o beklerin ya da o beklerin attığı toplarla sarkmaları. Aynı şeyi Karagümrük'e yapmaları biraz zor. Yani o kadar önde oynamayacaklardır büyük takımlar gibi. Ben Konyaspor'un yeneceğini düşünmüyorum açıkçası. Karagümrük'ü daha önde görüyorum. Edin Visca'ya gelelim. Edin Visca'ya hep diyoruz anlatmaya gerek yok, anlatmaya gerek yok. Yine anlatmaya <laughs> gerek yok diyeceğim. Anlatmaya gerek yok. 4 gol 5 asist. Erzurum burada
Ama sen her eleştirildiği yerde Edin Visca'yı savunmayı sürdüreceksin koçarım.
çok seviyorum. Abi hayatımda 2 tane fantezi futbol kahramanım var.
Yani
Birincisi kesinlikle Alex de Souza'dır. Fenerbahçeli olmasına rağmen o kadar çok severim ki çok hani bana puan kazandırmıştır. Bana şampiyonluk, birincilik kaybettirmiştir ama yani hatta beşiktaş stadında, İnönü stadında 3-3 diye bağırdığımız zaman bize hat-trick de yapmıştır. O statta canlı canlı görmüşüzdür. Ona rağmen bayılırız Alex de Souza. İkinci de tabii ki Edin Visca'dır benim gönlümde. Yani üçüncü de inşallah bir Beşiktaşlı biri olur da başka takımların fantezi futbol kahramanlarını sevmeyiz bu kadar. Abi Edin Visca'dan ziyade formsuz olabilir, evet. Bu aralar biraz tepetaklak gidiyor ama Erzurum çok kötü. Yani ligin sonuncusu, en çok gol yiyeni, kendi evinde galibiyet olan tek takımı. Başakşehir'de özellikle şu 4-5 tane üst üste kolay fikstüründe bir seri yakalayacağını düşünüyorum. Yani kolay kolay.
bir de kar da yok abi. Kar da yağmıyor adamların şansına. Bu sene sıcaklar da çok böyle devam ediyor havalar.
Aynen abi. Evet yani
Erzurum'un deplasman olma hüviyeti ortadan kalkıyor.
ya birincisi seyirci, ya tabii ki hava şartı birincisi. İkincisi de seyirci. Erzurum seyircisi de bayağı iyi.
Evet, aynen.
Her zaman doldururlar orayı. İki avantajdan yoksun. O yüzden Başakşehir sanki biraz daha önde. Bir de yani Başakşehir'de yani şampiyon gidip de 15. tamamlayacak değil sezonu. Yani bir üst üste. Onun dışında abi Bakasetas, özür dilerim, Oğulcan diyeyim. Oğulcan formda son 3 maçta 2 gol 1 asist yaptı.
Out of position oynamayacaktır belki ama Fatih Terim onu kesmeyecektir. Ya bir gol bir asistle tamamladı geçen maçı. 4 yedikleri maçı, Konya maçını. Bir de her şeyden ziyade Gençler Birliği'nin oldukça fazla gol yemesi. Son 13 maçtır kalelerini sadece bir kere kapatmışlar gole. Onun dışında 13 maçtır gol yiyorlar neredeyse. Galatasaray'da kesin kazanacaktır. Yani son 2 haftada 5 puan kaybetmiş bir takım. Gençlerbirliği o kredi bitti. Artık Gençler Birliği'ni yener. Oğulcan da bir şeyler yapacaktır bu form durumuyla. Son oyuncumuz Bakasetas. Yedekteki oyuncumuz. O da şudur. Kendi sahasında istatistik canavarı Bakasetas. Geçen sene de öyleydi. Oyunun en çok puan kazanan ilk 5 oyuncusundan bir tanesiydi. Ve bu istatistiklerin hepsini kendi sahasında yapmıştı. Bu sene de öyle. Bu sene bir attığı bir gol deplasmanda Gençlerbirliği karşısında 2-1 yenildikleri maçta bir gol attı. Bir gol, bir penaltı da kaçırdı. Yine deplasmanda ikinci golü atmasına tanrılar, futbol tanrıları izin vermiyor galiba.
O maçtı değil mi o? Doğru.
Yine bir şey durdurdu onu. Yani iç sahaya bırakıyor bütün istatistiklerini. Yine bu hele ki Davidson da yokken tamamen böyle ikilemde kalmadan, ikili deliliğe hiç bulaşmadan Bakasetas güvenli liman alınır. Penaltı atacak tabii, free kick, serbest vuruş, korner hepsi.
Ya Babacar ne diyorsun?
Kasım free kick, evet, bir free kickleri Babacar'la paylaşacak diyelim. Bunun dışında abi orta sahalar bu. Bir de forvetlere geçelim. 3 tane forvetimiz var zaten. Bir tanesi yedek. Tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü tüm Türkiye'nin forvetleri bu 3 kişi olacak. Skoda, Diagne ve Aboubakar. Skoda şöyle son 5 maçta Beşiktaş maçına kadar olan son 5 maçta 4 gol 1 asistle oynuyordu. Şimdi Konya şeyini söylediğimiz için bir daha bir daha tekrarlamayalım. Denizli karşısında bir daha söylemeyelim Denizli'yi. Hani şu çalkantılı şeyini. Rize galip gelecektir. Bu arada federasyonun paramızı alamıyoruz diyenlerden bir tanesi de Pantilimon. Oynamazsa şaşırmayalım. Yani sakat bir iki de şey yapmış. Bir de oynayanlardan Pantilimon da şikayet etmiş. Yani bir kadro dışı gelebilir mi? Mümkün. Bilginiz olsun. Şkoda dışında sıfırdan sonra bir de tepki verecektir Rize. Bu da unutulmasın. Şkoda dışında Diagne'yi söyleyeceğiz. Kaptanımız bu hafta. 8 gol atmış bu sezon ve bunu son 6 haftaya sığdırmış. Falcao'nun olmaması onun için büyük avantaj. Yani kafası rahat. Ama kafası aslında hiç rahat bir arkadaş değil. <laughs> Normal şartlar altında. Türkiye'nin en çok gol atan yabancı oyuncusu olduğunu söyleyelim. Bir sezonda 30 gol atan bir oyuncu. Penaltıları atıyor. Ya oynadıkları takımda Gençlerbirliği kalesini gole kapatamayan bir takım Gençler Birliği'ni yenecektir. Tahminen bir iki gol, hat-trick gibi bir şeyler bekliyoruz Diagne'den.
Bunun dışında son adamımız da yedekteki Aboubakar döndü. Tekrar başı sağ olsun diyelim annesi için. Annesini armağan etmek için de kaçırdı. Hakkıdır. Keşke atsaydı ama bir o kadar da iş yaptı. Bir asiste tamamladı 6 gollük maçı. Ama yani bir hat-trick de yapabilirdi tek başına. O kadar pozisyon kaçırdı Aboubakar. Yani penaltıcı, o takımın her şeyi, hele ki Münir de yokken ki Münir
Ve abi biz ilk 11 başlamaz diye konuşuyorduk, hatırlıyor musun? Yani herif abi 10 gündür antrenman yapmadı ve o yol yorgunluğuyla yani sonuçta geldiği yerde Afrika'dan uçuyor yani.
tabii yani oynamak istedi. Evet abi, bitik de gelmiştir. Çünkü psikolojik olarak da bitik geliyor ama yine de oynamak istediğini söylemiş.
Evet.
Aboubakar'ı anlatmaya gerek yok kelimesini söyleyeceğimiz adamlardan bir tanesi oldu. Münir'i diyordum. Münir geçen hafta çok saçma bir hareket, gereksiz bir hareketle Beşiktaş maçını tehlikeye attı. Belki Beşiktaş'ın bu serisini bitirecek takım da Hatay. Ama artık işler değişebilir. En çok clean sheet puanı kazandıran kaleci. Marafona ile birlikte öyle olması lazım. 7 tane clean sheet'i vardı Münir'in.
Evet, 7 tane abi aynen.
Yapacak bir şey yok. O da yokken bilmiyorum yedek
O maçı bile, Gençler maçını bile belki clean sheet'le bitireceklerdi abi.
yani aynen öyle. Çok gereksiz bir hareketle belki de Beşiktaş'ın olası bir galibiyetini ne sebep olacak? Yaşayacağız, göreceğiz. Durumlar budur abi. Kaptanım dediğimiz bir Diagne. Ekstra alternatif oyuncular da var. Mesela Babacar söylenebilir forvetler için bu hafta. Bunun dışında
Ya Babacar sonradan girdi ama yani sonuçta 3 gün sonraki bir maç için herhalde şimdi ilk 11 başlar diye düşünüyoruz değil mi?
başlar abi. Davinson da yokken Barreiro zaten geri çekilecek. Yani o kanada geçecek büyük ihtimal. Çok büyük bir sürpriz olmazsa. Bunun dışında söyleyebileceğimiz oyuncular mesela ekstra oyuncular söyleyelim. Halil olabilir Göztepe'den, Malatya'dan Adem Büyük olabilir. Galatasaray'a güvenenler için Arda Turan dönecek. Arda Turan olabilir. Tabii ki Biglia penaltı kullanacak. Dönecekse, pardon dönecek Sabo uzun zaman sonra 5 maçtan sonra o olabilir.
Ha, çözüldü mü o ÖSS şeyi? <laughs> Bu hafta dönüyor yani öyle mi abi kesin?
Evet artık dönüyor. Sabo oynayacak. Onun dışında Başakşehir'den Gulbrandsen 19 maçı var toplam tüm kulvarlarda 9 gole ulaştı. Kupa maçında sayarsak. O olabilir.
Bir de ilk 11 garantisi var herhalde değil mi abi Gulbrand?
Boldrin yok. Artık var herhalde. Attı. Geçen hafta da attıktan sonra herhalde var.
Herhalde.
Dembaba'nın sakatlığı, Crivelli'nin formsuzluğundan dolayı Gulbrandsen başlar herhalde. Larin olabilir tabii ki. İlkokul 1 bile değil. Yani anaokulu bir tercih kesinlikle olabilir. Sol kanatta yine başlayacaktır herhalde Larin.
Ozan yine 2 asist yaptı bu arada Koçero. Yani Karşıyaka sırası biz genelde hiç pek tercih etmediğimiz bir adam ama.
Evet yani evet Pelkas. O tabii ki o da olabilir. Fenerbahçe yani bu hafta kazanacaktır. Yani Caner olabilir mesela şeyden defanstan.
Tercihlerimiz budur. Koço ekleyeceğim bir şey varsa
Eyvallah. Yok abi, aynı böyle. Ben yani yine yüksek bir puan olacağını düşünüyorum. Böyle çok komplike bir hafta gibi gelmedi bana. Geçen hafta da biraz sanki böyle yani kolay bir hafta demeyeyim de böyle potansiyelli bir haftaydı.
Bana da.
Bence yine yüksek puanların olabileceği bir hafta olacak diye umut ediyoruz abi.
Eyvallah. Biraz da inşallah böyle bir şey olsun da bir ara verelim. Hem Fan Futbol Türkiye olarak hem bu kadar koşturma, videolar, yazılar, sakatları, cezaları, koştur koştur seyret özetleri. Evet, inşallah bir şey olsun da.
Ama şu an ara olacak mı? Bilmiyorum. Bak Premier Lig'de bile abi 10 günlük ara oldu.
Yok. Abi o ara yok. Abi yok. Ara bizde yok.
Bizde yok değil mi?
Bizde hiçbir şey yok. Yani bizde kupa maçları var haftaya. Ondan sonra lig maçları, sonra tekrar lig maçları.
Mehmet Demirkol diyor ki İngiliz haftası gibi İngiliz ayı oldu diyor. Yani Ocak ayı İngiliz ayı oldu diyor.
Ayı.
Aynen.
Oradaki ayı <laughs> bence bizim ligimizi ya da bizi ligimizi yönetenleri
Ben şimdi kimi kastettiğim belli aslında da neyse tamam.
söylemeyelim burada. En azından burada söylemeyelim. Yani yeter. <laughs> Neyse. O zaman Koçero bence bir değişiklik yapalım bu sefer. Programımızı sen kapat abi.
Nasıl bir şey? Aynen. O zaman bir haftada artık çalışayım, orijinal bir şey söyleyeyim diyeceğim. Bir türlü aklıma gelmiyor. Ben abi yine bu hafta görüşmek üzere dileyerek iyi hafta sonları ve böyle bağlıyoruz.
İyi hafta sonları diyeceksin herhalde. <laughs> Bağlayamadı. <laughs> Parantez içinde. İyi hafta sonları, bol puanlar.
Görüşürüz. Bol puanlar.